Şirketler eğer kurda bir hareketlenme var ise Merkez Bankası rezervlerinin de çok yeterli olmadığını hani görüyorlar. Açık pozisyonu uzun vadeli olmasına rağmen döviz talebi yaratıyorlar. Yani döviz biriktirmeye başlıyorlar. Hane halkı görüyor liradaki değer kaybını, dövizdeki yükselişi enflasyon olarak yansıyacağı beklentisiyle döviz biriktirmeye başlıyor. Dolarizasyon dediğimiz hikaye. Dolayısıyla sizin hani çok güçlü bir Merkez Bankası rezerv yapınız olsa böyle bir panik söz konusu olmaz.
Bugün konuğumuz ekonomist Özlem Derici Şengül. Kendisiyle Türkiye'nin işsizlik sorununu konuştuk. Salgın sonrasında piyasalarla reel sektör arasındaki makas nasıl değişti?
Ve bence birazcık makas da daralıyor. Daralmıyorsa bile o genişleme durdu diyebiliriz. Çünkü finansal piyasalarda çok derin bir şey oluştu, yarık oluştu. Pandemi diye bir şeyin varlığı hani fiyatlanmamıştı daha önce. Türkiye'de dahil olmak üzere bütün piyasalarda çok agresif satışlar gördük. Bütün varlıklarda nakit ihtiyacı korkunç seviyelere çıktı. Dolayısıyla emtialarda agresif hareketler gördük. Ardından da bir takım önlemlerin alınması, ekonomilerin bununla mücadele etmek için önlemler almaya başlaması bu dipten dönüşü getirdi finansal piyasalarda. Ama hep konuştuğumuz şey ekonominin hani toparlanması daha zaman alacak, geriden gelecek şeklindeydi. Finansal piyasalarda o yüzden hani toparlanma devam etti. Ama son dönemde benim gözlemlediğim bu yeniden açılmayla birlikte finansal piyasaların da biraz daha temkinli bir yaklaşım izlemesi. Yani yeniden açılmanın riskini de artık önceden hani pandemi diye bir şey fiyatlamıyordu ama şimdi pandemiyle ilgili her şeyi göz önü olarak oluşuyor fiyatlamalar. Bunun içinde reel ekonominin şeyi de var, performansı da var. Yani çok derin bir daralma yaşayacağımız biliniyor ve bununla ilgili veriler geldikçe ve daralma oranları teyit edildikçe de o ralli coşkuyla devam etmiyor. Üstüne üstlük bir de risk olarak ekonomilerin yavaş yavaş kademeli bir şekilde açılmasının sağlıkla ilgili sorunları yeniden alevlendirme riski önümüzde bir gerçek olarak yer aldığı için bence finansal piyasalar bununla ilgili de temkini elden bırakmıyorlar. Çok böyle şey bir ralli yaşamıyoruz dikkat ederseniz. Evet, dipten dönüş tamam. Orada bir önlemlerin alınmasının getirdiği bir pozitiflik oldu ama ekonomilerin geride bırakması, olayı geride bırakması, fiyatlaması değil şu anda gördüğümüz seviyeler.
O yüzden de ben evet o makas bir önemli bir miktarda açıldı ama şimdi bence finansal piyasaların daha ekonomik gerçeklere dönme, ekonomiye verilen hasarın boyutları ve de bu hasarı atlatmak için alınan önlemlerin çalışıp çalışmayacağı ile ilgili de bir girdisi olacak fiyatlamalara.
Şubat ayı işgücü verilerine bakıldığında salgın sonrası için ciddi bir işsizlik riski ortaya çıkıyor mu?
Evet, çıkıyor. Yani ne gösterirse göstersin, veriler ne gösterirse göstersin aslında verinin şeyini, nasıl diyeyim, özelliğini iyi bilmek gerekiyor. Burada şöyle bir şey var. Çok şeye boğmadan, böyle terimlere boğmadan bir şeyin altını çizelim. İşsizin tanımı. Yani TÜİK tarafından toplanan işsiz sayısının tanımı ki bu hem Eurostat'la uyumludur hem ILO'yla, International Labour Office'le. Buna göre iş aramak için son 4 hafta içinde iş arama kanallarından birini kullanmış şeyi geçer, ibaresi geçer. Bu şu demek, eğer 4 hafta iş aramış ama bu başarılı olamamış ise işsiz şeyinden çıkıyor, tanımından çıkıyor. Dolayısıyla iş gücünden de çıkıyor. Bunun için TÜİK'in iş aramayıp işbaşı yapmaya hazır olanlar diye bir şeyi var. Bu sayıları da görüyoruz yani hani çıkıyor da kaybolup gitmiyor. Bu sayıları da görüyoruz. Bu nedenle iş gücünde, iş gücü sayısında çok ciddi bir düşüş söz konusu oldu. Aslında son 2 aydır da görüyorduk da, son 2 aydan kastım Şubat verisi yayınlandı en son. Ocak ve Aralık ayı verilerinde de bu düşüşü görüyorduk. Ama çok agresifleşti. Yani Şubat ayında çok fazla seviyeye geldi. Bunun nedeni de Mart, özellikle Mart'ın ikinci yarısı itibariyle iş imkanlarının ortadan kalkıp artık yani işletmelerin kendini korumak adına hani işe alımları durdurup insanların da iş arayan insanların da iş bulamaz hale gelip istatistiklerden çıkması teknik nedeni. Dolayısıyla biz bunu dahil ederek, geriye koyarak bakmamız lazım. O zaman da aslında işsizlik oranlarının hani %17'nin de üzerinde seviyelere geldiğini görüyoruz. Geniş tanımlı işsizlik diyoruz buna. Bu pandemi sonrasında da yani bence resmi işsizlik rakamlarında da Nisan ayı ve Mayıs ayı girdiği zaman istatistiklere biz bozulma göreceğiz. Ne kadar hani bu iş gücünde düşüş olsa dahi bozulma göreceğiz. Ama Görmesek dahi hadi diyelim ki çok büyük boyutlara ulaştı iş gücündeki düşüş. Bu düzeltmeyi yaparak baktığımız zaman işsizlik oranlarındaki artışı göreceğiz. Zaten şeye de bakabilirsiniz. Yani tamam hani iş gücünden çıktı. Peki istihdamın içindeki, yani istihdamda olanlar ne alemde diye baktığınız zaman istatistiklere, mevsimsellikten arındırılmış istatistikleri kullanarak bakıyoruz. 500 bin kişiye yakın bir önceki aya nazaran düşüş var istihdam sayılarında. En büyüğü de hizmet sektörü. 195 kişiye yakın bir kayıp söz konusu hizmet sektöründe. Tam da zaten en hızlı ve ağır darbeyi yemiş olan kesim Mart'ın ikinci yarısı itibariyle. Şimdi Mart dememin nedeni de hani Şubat verileri açıklandı niye Mart diyorsunuz derseniz de Şubat verisi demek TÜİK tarafından Ocak, Şubat, Mart'ın ortalaması demek. Dolayısıyla Mart'ın etkisini de içinde barındırıyor. Nispeten az bir şekilde. Ne zaman ki biz Mart verisi geldi, yani Şubat, Mart, Nisan'ın ortalamasını gördük. O zaman işte asıl resmi istihdam piyasasındaki kaybı göreceğiz ve işsizlik oranlarında artış olduğunu da göreceğiz. Yani muhtemelen %15'in üzerinde bir oranla karşılaşacağız. Düzeltilmemiş bazda. Bu uyarlamayı yaptığım zaman belki de %20'ye yakın bir işsizlik oranıyla karşılaşacağız.
Türkiye'nin dış finansman ihtiyacı hangi boyutta?
Dış finansman ihtiyacı hakikaten Türkiye'nin yüksek. Düşmesine rağmen yüksek. Düşmesi de cari açıkta önemli bir mesafe kat edildi. Bu şey nedeniyle, ithalattaki düşüş nedeniyle geçtiğimiz sene içerisinde. Dış finansman ihtiyacı neyden oluşur? Cari açığı finanse etmeniz gerekir bir sene içerisinde. Kısa vadeli borcunuzu, yani bir sene içerisinde döndürmeniz gereken borcu geri ödemeniz gerekir. Ve de orta uzun vadeli borcunuzun önümüzdeki bir seneye düşen kısmını ödemeniz gerekir. Cari açık devreden çıkınca, hatta cari fazla vererek finansman tarafına katkıda bulununca toplam dış finansman ihtiyacı 160 milyar dolar civarına düştü. 150-160 milyar dolar civarında önümüzdeki bir sene içerisinde bulmamız gereken para, çok kaba tabiriyle dış finansman olarak. Dolayısıyla yüksek dış finansman ihtiyacı var. Bunu karşılayacak kaynağı nereden bulacak Türkiye diye bir sorunla karşılaşıyoruz. Nereden buluyordu daha önce? İhracat yapan şirketler ihracat geliri elde ediyorlardı. İşte turizmden ciddi bir şey giriyordu, meblağ giriyordu. Yabancı yatırımcılar hisse senedi ve tahvil alıyorlardı. Oradan bir kaynak girişi oluyordu. Çok az 3-5 de olsa bir doğrudan yabancı yatırım geliyordu veyahut da konut satışı, yabancılara konut satışı söz konusu oluyordu. Doğrudan yabancı yatırım kategorisinde sınıflanıyor o da. Oradan döviz giriyordu. Dolayısıyla da finanse ediliyordu bir şekilde. Bazen eksik geliyordu, dış finansman ihtiyacı, Dışarıdan borçlanma çok yükselme gösteriyordu. Kur üzerinde baskı artıyordu. O ihtiyaç kuru yukarı taşıyordu. Nitekim yani hani bu her halükarda finanse edilir ama kimin sırtına düşeceği önemli. Bugünkü ödemeler dengesi verilerinden gördük. Örneğin Mart ayında 16 milyar dolarlık bir rezerv kullanımı gösteriyor ödemeler dengesi. Yani o ay iş Merkez Bankası'na düşmüş. Yani cari açık vermişiz, sermaye de çıkmış. Yük kimin sırtına bineceği önemli yükün. Merkez Bankası rezervlerine binmiş. Dolayısıyla bu şekilde bakacak olursak 85-90 milyar dolarlık bir brüt rezerv. İşte 15 milyar dolar belki son hani veriye göre altına bile düşmüş olabilir. Net rezerv yeterli değil. Niye yeterli değil? Bunlar zaten bir anda böyle birilerinin 80-90 milyar dolara ihtiyacı oluyor da biz de onu ödememiz gerekiyor diye bir şey yok. Çok dinamik bir şekilde gerçekleşiyor. O sırada bir borç ödemesi söz konusu olabiliyor. İşte bir borcun vadesi gelmesi söz konusu olabiliyor. Veya Merkez Bankası enerji kitlerinin döviz ihtiyaçlarını karşılıyor. Öyle bir ihtiyaç söz konusu olabiliyor. Piyasada birdenbire bir döviz sıkışıklığı söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla o dinamik yapı içerisinde zaman içerisinde yılbaşından beri baktığımız zaman rezervlerde 100 milyar doların üzerindeki rezervler bugün işte dediğim gibi yani 84-85 milyar dolara geldi brüt bazda. Yeterliliğe bakmak için, rezerv yeterliliğine bakmak için aldığımız birkaç tane kriter var. Bunlardan bir tanesi kısa vadeli yükümlülüklerini, ülkenin kısa vadeli yükümlülüklerini karşılıyor mu diye. Kısa vadeli toplam borcu Türkiye'nin 110 milyar doların üzerinde. Hani bazı işte uyarlamalar yapılabiliyor. 100 milyar doların altında, bazı hesaplamalara göre 100 milyar doların altında ama rezervle karşılaştırdığımız zaman yetmiyor. Bir başka metrik, birçok metrik var ama bir tanesi kaç aylık ithalatınızı karşılar örneğin. Toplam şeyiniz, rezervleriniz kaç aylık ithalatınızı karşılar. Şimdi biraz ithalat düştü ama yine de 4 ay 5 değildir. Dolayısıyla hangi şeyle bakarsanız bakın, kriterle bakarsanız bakın, rezervlerin güven vermekten uzak olduğunu, dediğim gibi bugün haldır haldır zaten böyle <laughs> 90 milyarı bir yere ödememiz gerekmeyecek tabii ki de. Ama ülkenin hani makro istikrarına bakarken işte enflasyonuna bakılıyor, büyüme performansına bakılıyor, dış finansman ihtiyacına, kur seviyesine, reel kuruna ve de rezerv seviyesine bakılıyor. Hem yurt içi hem de yurt dışı yatırımcılar tarafından. Bu anlamda Merkez Bankası'nın rezervleri erime, Dış kaynak ihtiyacı devam edeceği için erimenin de devam etmesi bekleniyor. Bununla ilgili sürdürülebilirlik en büyük sorun. Şu anda herkesin kafasındaki kafa işareti, çünkü, soru işareti. Çünkü eğer sürdürülemeyeceği düşünülüyorsa, ki şu anda onun da yansımasını görüyoruz, işte kurda yukarı seyir görüyoruz. Neden? Çünkü örneğin açık pozisyonu olan bir şirket düşünün. Döviz varlıkları döviz yükümlülüklerinden daha az. Türkiye'de çok yüksek şu anda şirketlerin açık pozisyonu ama uzun vadeli. Yani kısa vade bir yıl içerisinde değil. Bir yıl içerisinde fazla veriyoruz. Şirketler eğer kurda bir hareketlenme var ise Merkez Bankası rezervlerinin de çok yeterli olmadığını hani görüyorlar. Açık pozisyonu uzun vadeli olmasına rağmen döviz talebi yaratıyorlar. Yani döviz biriktirmeye başlıyorlar. Hane halkı görüyor dövizdeki, kurdaki değer liradaki değer kaybını, dövizdeki yükselişi enflasyon olarak yansıyacağı beklentisiyle döviz biriktirmeye başlıyor. Dolarizasyon dediğimiz hikaye. Dolayısıyla sizin hani çok güçlü bir Merkez Bankası rezerv yapınız olsa böyle bir panik söz konusu olmaz. Yani herkes bilir ki en ufak bir şeyde, <clears throat> en ufak da değil yani büyükçe bir kur şokuna maruz konulacak bir riskte hemen Merkez Bankası devreye girer. Zaten yeterince rezervi de var. İzin vermeyecektir belli seviyelere ulaşmasına likidite sıkışıklığının. Çözülecektir diye düşünüyorum. Ama o güven olmadığı için kendi kendini besleyen bir şey talebi, döviz talebi yaratıyor içeride.
Türkiye'nin kendine özgü sorunları finansman bulma sürecini zorlaştıran bir tablo yaratıyor mu?
Bence yaratıyor. Şöyle ki yani dış finansman ihtiyacı. Dış finansmanla çözülür. Yani neyle çözülür? Dış finansmanla çözülür. Dış finansman nasıl gelir? Ya yabancı yatırımcılar daha çok pozisyon alırlar, dış finansman gelir. Ya kredi alırsınız. Ya da işte merkez bankalarıyla kısa vadeli finansman sağlayacak swap anlaşmaları yaparsınız. En şey konulardan bir tanesi şu anda. Sıcak konulardan bir tanesi. Ya da işte daha yapısal işte ihracatınız artacak, turizm gelirleriniz yerine gelecek vesaire. Şimdi kısa vadede bunları beklemediğimiz için yani ihracatın birdenbire normale dönmesini veya turistlerin gelmesini, insanların bu böyle bir dönemden çıktıktan sonra bile iş mecburen borçlanmaya kalıyor, dış borçlanmaya kalıyor. Dış borçlanmayı birkaç yolla yapabilirsiniz. Bir tane alternatiflerden bir tanesi IMF'ydi. Hani kesin bir dille IMF'den bir finansman sağlanmayacağı söyleniyor ısrarla. İkinci bir şey Eurobond ihracı yaparsınız veya işte dış borçlanmaya çıkarsınız. Hazine dış borçlanmasına çok daha yüksek miktarlara çıkarmak zorunda kalır. Bunun riski nedir? Hem çok daha pahalı, IMF gibi bir kaynağa nazaran çok daha pahalı. Hem de yani Kamunun kur riskini arttırıcı bir gelişme olur. Dolayısıyla şimdiye kadar hani hiçbir zaman tercih etmediğimiz bir konu ama dış finansmanın vadesi geldikçe de bir yerden bir kaynak bulunması gerekecek ve o finansman açığının kapatılması gerekecek. Dolayısıyla çözüm dediğimiz şey illaki dışarıdan bir kaynak gelmesi. Ha biz bu esnada yani çok sağlıklı bir dışa açılma yaşadık diye varsayalım. Sağlıklıdan kastım yani hani yeni bir ikinci dalga gelmedi virüsle alakalı. Dünyada normalleşmeye başladı. O zaman yavaş yavaş zaten mesela turizm bence en geç geri dönecek şeylerden bir tanesi ama yurt dışında çok ciddi bir likidite bolluğu var. Yani merkez bankaları çok büyük miktarlarda tahvil alım yoluyla para bastılar. Burası evet ekonomilerin çarklarını çevirmek için sağlanmıştı. Ama bu görevi yerine getirdikten sonra yüksek getiri arayışına da girecektir. Aynen Lehman krizi sonrasında yaşadığımız gibi. Türkiye'nin bu anlamda sorduğunuz sorunuzun ikinci kısmında yani kendine özgü koşulları zorlaştırıyor olabilir mi? Bu esnada bu yabancı yatırımcı girişine koyduğumuz engellerin artık kademeli bir şekilde normalleşmeyle birlikte kaldırılması gerekiyor. Şu anda ne yapıyoruz biz? Swap kanalıyla pozisyon almak için TL ihtiyacı olan yabancı yatırımcılara TL vermiyoruz ya da işte toplam bankaların öz kaynaklarının %1'i kadar sadece TL veriyoruz. Ve de hani kredi veya TL plasman yapacak bankalara da bunu varlıklarınızı, öz kaynaklarınızın %0,5'iyle yapabilirsiniz diyoruz. Yani oldukça sınırlanmış vaziyette yabancı yatırımcı girişi. İlk geri dönecek olan, ilk bize o yangına hani <laughs> böyle şey su tutacak olan şey kısa vadeli gene sıcak para dediğimiz para olacak. Yani tahvil piyasasında ve hisse senedi piyasasında pozisyon alacak yatırımcılar olacaktır. Pandemi sonrasında daha açığa satış amaçlı değil, gerçekten long pozisyon almak amaçlı girecek yabancıya ev sahipliği yapmak için bu limitlerin açılmasını, genişletilmesini bekleriz. Ardından yavaş yavaş ihracatın kendine gelmesini, ardından da turizmin kendine gelmesini bekleriz. Ama bu esnada ihracatçı firmalar veya üretici firmalar ihracata bağımlı olarak ve turizm firmalarının hani batmasını engellemek için de işte o dış finansman kaynağını bulup likidite ihtiyacına karşılık vermemiz gerekiyor. Aksi takdirde kur, evet şimdi birazcık kontrol altına alındı gibi ama geldiği seviyeler de oldukça yüksek. Halen daha çok yüksek. Kur riski taşıyan şirketlerin oturduğu yerde hiçbir şey yapmadan çok ciddi yükümlülüklerinde artış var. Bu da hiç istemediğimiz hani iflaslarla sonuçlanabilecek noktalara gelebilir. Bu gelmeden kaynağın yaratılıp bu finansman ihtiyacına çözüm bulunması gerekiyor.